Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta 3 tane büyük kutu biriktirmiştim. Onları açacağız. Sonra maçlar falan atacağız. Güzel bir video olacak. Bence izlemenizi tavsiye ederim. İlk kutumuzla başlayalım. Like atıp abone olduysanız açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bakalım kaç yazdı? 56. Bence çıkmayacak. Evet, çıkmadı. Ben şimdi arkadaşlar gerçekten gözümü kapattım. Siz bakacaksınız çıkıp çıkmadığına. Şu anda yanlış yerlere dokunmadım inşallah. Aç. Bakayım. Aa, çıkmamış. Son kutumuzu da açalım arkadaşlar. Buna da bakmayacağım ben. Çıktım arkadaşlar. Yok, bunda da çıkmadı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ben video dışında Gale çıkartmıştım. Göstereyim. Nerede o Gale? Heh, evet arkadaşlar. Gale çıkartmıştım. Zaten ne çıkarsa video dışında çıkıyor. Video içinde bir şey çıkmıyor ki. Böyle. Şimdi arkadaşlar böyle bir görev var mı bakalım. Görev fazla da yokmuş. Zaten ben Poco'yu sevmiyorum. Poco'nun görevini yapmak istemiyorum. O yüzden hemen maçımıza geçelim o zaman. Tek hesaplaşma oynayalım. Daha fazla böyle videolar gelsin diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi maçımıza geçtik arkadaşlar. Ben fazla maçlarda konuşamıyorum arkadaşlar. Neden konuşamıyorsam. Şurada canımızı dolduralım. Gelme bu, gelme gelme. Ne olur gelme. Ya Edgar sen de bir git ya. Ya oyun kasma bir ya. Kasma ya. Başka karakter alalım arkadaşlar. Bakalım buradan hangi karakter alabiliriz. 8 bit alalım. Şöyle yükseltelim de. Hemen şöyle kutuları alalım.
Tamam. Şimdi şunu da kıralım. Oldu. Biz saklanalım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ikinci olma taktiği de saklanmaktı. Hadi saklanmıyorum ya. Şöyle. Allah, bu geliyor arkadaşlar. Allah'a yandık. Gelme. Gelme. Üstüme gelme. İstemem gelme. Spike var, Lou var arkadaşlar. Var da var, var da var. Allah, ultisini atacak. Allah, burada da bir sürü var. Hayır ya. Ama yine de olsun arkadaşlar. Ben Edgar kazanırım diyordum. Edgar kazandı bile. Evet, 7 kupamızı aldık. Ve diğer maçımıza hemen geçeceğiz. Ama dur arkadaşlar, bir şey oldu, dur. Tamam. Buradan hangi
Modda savaşacağımızı belirleyelim. Savaş topunda savaşalım bir kez de. Karakterimiz de Jacky olsun. Evet, Jacky'yi de aldık. Biraz kasıyor, onun için özür dilerim. İki kişi oynamıyor karşı takımdan. Aa, onlar da oyuna geçti. Bot herhalde onlar. Botlar oynuyor onlardan da.
Ya da oyuna... Oha oha. Arkadaşlar ben başka maça geçince videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmaya geçtik. Buradan Karakuzu TV'ye selam.
Şöyle hemen alalım bunu da. Ya. Aa, benim sana ne zararım var şimdi söyle. Allah Allah. Tövbe. Lan yürü git. Taktı adam bana ya. Vur. Aa. Allah Allah. Zaten de bunlar beni bulur ya. Allah Allah. Ben en sevdiğim karakterimi alıyorum. Nani. Kayra ile videolarda gelecek arkadaşlar. Yakında çok güzel bir Minecraft videosu var. Onu da kaçırmayın. Kayra ile birlikte gelecek o da Minecraft videosu. Allah. Birim yapma. Korkulu İkili kanalına da buradan selamlar. İzliyorsa tabii bizi. Ya bir git ya. Ah be. Ama olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Haydi. Daha fazla böyle videolar gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Haydi görüşürüz.